Arkadaşlar herkese selamlar, bol kazançlar. Bu ara çok konuşuluyor. Gezinomi. Onunla ilgili çok kısa bir hem temel analiz hem de bir teknik analiz videosu çekmek istedim. Şirket ortaklarıyla başlamak istiyorum. Ali Ercan adına %60 sermaye payı, halka açıklık oranı %40. İki tane iştirakı var arkadaşlar. Birinde sermaye payı %100, diğerinde sermaye payı %80. Satış ve karlılık kısmında 2021-9'da 153 milyon lira olan net satışların 2022-3'te 188 milyon lira olarak açıklandığını gözlemliyoruz. Şirketin net esas faaliyet karı 2021-9'da 15 milyon 420 bin lirayken 2022-3 bilançosunda 5 milyon 710 bin liraya kadar düşmüş. Ana ortaklık net dönem karı 2021-9'da 10 milyon 450 bin lirayken 2022-3'te 17 milyon 370 bin liraya kadar yükselmiş. Şirketin esas faaliyet giderlerinde son 3 bilançodur bir artış var. Net finansman giderleri son 4 bilançodur düşüyor. Net satış maliyeti, arkadaşlar burası benim için önemli. Şirket 100 liralık satış yaparken 2021-9'da 80 lira 17 kuruş maliyet yaparken son bilançoda 83 lira 28 kuruşa kadar çıkmış. Şirketin yabancı para varlıkları yabancı para yükümlülüklerinin yaklaşık 2 katı kadar üzerinde. Şirketin herhangi bir para riski yok. Zaten buradan da döviz karı yazmış. Esas faaliyetlerinden elde etmediği karı zannediyorum buradan yakalamış. DuPont analizi kısmına geçtiğimiz zaman öz sermaye karlılığının %10.26, idari ve destek faaliyetlerde sektör ortalamasının %48.80 olduğunu gözlemliyoruz. Yani sektör ortalamasının 5'te 1'i kadar arkadaşlar öz sermaye karlılığı var. Borç kaynak oranı sektör ortalamasının üzerinde. Aktif karlılık sektör ortalamasının 4'te 1'i kadar, hatta 5'te 1'i kadar. Aktif devir hızı sektör ortalamasına yakın. Net kar marjı arkadaşlar sektör ortalamasının yaklaşık 4'te 1'i 5'te 1'i kadar düşük. Arkadaşlar burada da gözlemliyoruz. Net kar marjı sektör ortalamasının altında. Aktif karlılık sektör ortalamasının altında. Aktif devir hızı sektör ortalamasına yakın. Borçluluk oranı sektör ortalamasına yakın. Burası arkadaşlar çok amelli. Öz varlık karlılığı sektör ortalamasının çok ama çok altında.
Arkadaşlar 2021-9'da %43.65 olan öz sermaye karlılığı 2021-12'de %107.30'a, 2022 Mart bilançosunda da %10.26'ya düşmüş. Yani burada arkadaşlar öz sermaye karlılığında ciddi ama çok ciddi bir kayıp var. Brüt esas faaliyet karı %18.69'dan eksi 1.04'e düşmüş. Net kar marjında son bilançoda azalma var. Esas faaliyet karında azalma var. FAVÖK bölü satış gelirlerinde arkadaşlar azalma var. Piyasa değeri, defter değeri şirketin arkadaşlar son değer olarak 8.36. Bu şu demek, şirketin kasasındaki parayı, bütün varlıklarını satıyorsunuz, bütün borçlarını ödüyorsunuz. Piyasada olan hisse senedine değeri bölüyorsunuz. Şu anda hisse 50 lira 95 kuruş. Bir hisseyi bu geriye kalan paranın 8.36 katı pahalıya şu anda piyasada işlem görüyor arkadaşlar. Fiyat kazanç oranı 81.45. Yani bir adet hisse senedini 81,5 yıllık karına 50 lira 95 kuruş olan hisse senedinden piyasa fiyatlıyor. Arkadaşlar firma değeri FAVÖK sektör ortalamasının üzerinde. Piyasa değeri, defter değeri, idari ve destek hizmet faaliyetleri yani bulunduğu iş kolunda 2.52 iken Gezinomi'de 8.36. Fiyat kazanç oranı <clears throat> idari ve destekte 7.88 ortalamayla işlem görürken Gezinomi'de 81.45. Arkadaşlar şirketin finansal yatırımlarında ciddi bir artış var. Yaklaşık 1'e 75'lik. Ticari alacakları artmış. Nakit ve benzerleri 7 milyon 880 bin liradan 56 milyon 730 bin liraya yükselmiş. Diğer borçlarda son bilançoda azalma var. Ticari borçlar 32 milyon liradan 59 milyon liraya yükselmiş. Gezinomi'nin web sitesine girdiğimiz zaman otel, villa, Kıbrıs, şehir otelleri, yurt dışı turları, kültür turları, kruz, uçak, kampanyalar adı altında bazı faaliyetleri olduğunu gözlemliyoruz arkadaşlar. Hadi bu bir teknoloji şirketi diyelim arkadaşlar. Piyasa değeri, defter değeri yine de arkadaşlar şu an bu karlılıkla gerçekten yüksek.
Hissenin teknik analiz kısmına geldiğimiz zaman halka arz sonrası hızlı bir şekilde yükseldiğini, şurada OBO benzeri bir yapının oluştuğunu, daha sonra bir düşüş sürecine girildiğini, şu bölgeyi kuvvetli arkadaşlar bakın üstüne basa basa söylüyorum, kuvvetli direnç bölgesi yapıp bu bölgeyi kırıp daha sonra retestini yaptıktan sonra hızlı bir şekilde yükseldiğini gözlemliyoruz. Oradaki 64.75 hemen orayı da izah edeyim size çok kısa. Arkadaşlar 64.75 şu bölgedeki yapının hedefiydi. Şu retest bölgesinden çok az bir miktar ben de hisse aldım. 64'lerde verdim ve çıktım. Benim tekrar alım için arkadaşlar düşündüğüm nokta spesifik bir dipten spesifik bir tepeye Fibonacci çektiğimiz zaman size bahsettiğim kuvvetli direnç bölgesinin desteğe dönüştüğü nokta orası Fibo 0.50'ye geliyor. Yani şu çıkışın %50 düzeltmesi. 43.70'te çok az bir hisse alımı yapacağım. Eğer hisse arkadaşlar buralarda tutunamazsa aşağı düşüş kanalına kadar bekleyeceğim. Burada aldığım malın yaklaşık 2 katı kadar da burada x birim mal aldıysam şu bölgede de 2x kadar mal alıp orta uzun vade bekleyeceğim arkadaşlar. Şirket ne de olsa bir teknoloji firması. Türkiye'de dövizin pahalanmasından dolayı ülkemiz bizim için olmasa bile yabancılar için bir turizm cenneti oldu biliyorsunuz. Orta uzun vadede beğendiğim bir şirket ama şu an için temel verilerini arkadaşlar pahalı buluyorum. Dediğim gibi burada söylediklerim arkadaşlar yatırım tavsiyesi değildir. Şu bölgeden X kadar bir alım yapacağım. Benim için hiç üzmeyecek, rahatsız etmeyecek bir parayla. Eğer buradan bir çıkış olursa uygun gördüğüm yerde elimdeki hisseleri karımı alıp veririm. Eğer düşüş süreci devam ederse şuraya temasını beklerim. O temasta aşağı yukarı 0.786'larda arkadaşlar. Bu ara ise Investing'de, Twitter'da orta uzun vade yatırım için çok fazla konuşuluyor. Arkadaşlar hissenin temel verileri şu anda pahalı. İzlediğiniz için teşekkür eder. Herkese selamlar, saygılar sunarım.